1400'lü yılların en büyük hükümdarlarından biri, Timur. Yüzlerce savaşı kazandı, imparatorluklar yıktı. Ama ölümünden sonra bile adıyla korku salmaya devam etti. Yıl 1941. Sovyet arkeologlar, Özbekistan'daki Guri Emir Türbesi'ni açmaya karar verdi. Ama mezarda bir uyarı vardı. Kim ki mezarımı açarsa, benden daha büyük bir felaketle yüzleşir. Uyarıya rağmen mezar, 22 Haziran 1941'de açıldı. Ve aynı gün, Hitler, Sovyetlere savaş açtı. İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephesi başladı. İddiaya göre, mezarın açılması, Timur'un lanetini serbest bıraktı. 3 yıl sonra, 1942'de Stalingrad zaferinden hemen önce, Stalin'in emriyle Timur'un naaşı tekrar gömüldü. Ve savaşın gidişatı değişmeye başladı. Sizce bu bir efsane mi, yoksa tesadüf mü?